Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlere lastik numarasını göstereceğim bir sihirbazlıktır. Şimdi ben e, ne yapacağım? Görüyor musunuz? Bir dakika. Görüyorlar mı?
Allah. Geliyorlar.
Herhalde, bakayım mı? Görmüyorlar lan. Şu yumruğundaki e, lastiği görüyorsunuz. Bunu şimdi e, yüzük parmağım ve serçe parmağıma geçireceğim.
<laughs>
Hiç çıkarmadan. Hop.
He?
Gördüğünüz gibi geçti.
Nasıl yaptın?
Ee, bunu nasıl yaptığımı anlatacağım şimdi. Ee, arkadaşlar şu lastiği e, parmağın parmağınıza alıyorsunuz. Bu. Bu şekilde. Sonra şu elinizin tarafından çekiyorsunuz. Ve dört parmağınızı da onun içine sokuyorsunuz. Böyleyken açtığınızda serçe parmağınız ve şeyinize geçiyor. E, yüzük parmağınıza geçiyor. E, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sihirbazlık numarasında görüşmek üzere.
Bye bye.
Ve hoşça kalın.
Bye bye. Bye.
Bye bye.
Bye bye.
Hop. Hop hop.